Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kakaolu brownie kek yapacağız. iki su bardağı un artı iki yemek kaşığı un, toz kakao dört yemek kaşığı, bir su bardağı sıvı yağ, üç adet yumurta, kabartma tozu, şekerli vanilin, bir su bardağı süt, bir su bardağı da toz şeker kullanacağız. bir su bardağı toz şekeri ve üç adet yumurtayı kırıp karıştıracağız. Şeker eriyene kadar bunları karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şekerim eridi. Şimdi içine sütü, sütümü ilave ettim. Bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve ardından şekerli vanilimi ekleyeceğim. Ardından tekrardan karıştıracağım. Evet arkadaşlar, karıştırdık. Şimdi kakaomuzu ekleyeceğiz. dört yemek kaşığı. Unumuzu ekleyeceğiz. Bir su bardağı artı iki yemek kaşığı. Ve kabartma tozumuzu ekleyeceğiz. Bunları da güzelce karıştıracağız. Aynen bu kıvama gelecek arkadaşlar. Ne katı ne sıvı. Eğer çok sıvı olursa veya çok sıvı olduğunu düşünüyorsanız bir su bardağı daha un ekleyin. Çok sıvı olmadığı için ben eklemedim onu. Şimdi yağlanmış tepsimize bunu dökeceğiz. Kalıbımızı böyle yağlıyoruz.
Ondan sonra hazırladığımız karışımı döküyoruz tepsimize. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında otuz dakika pişirmeye. Evet arkadaşlar, keki için fırına verdik onu. Şimdi sosunu yapacağız. Bir su bardağı sütümü döktüm. Ardından yarım su bardağından birazcık fazla süt döküyorum tekrar. Bir su bardağı toz şeker. Bir çay bardağı sıvı yağ ve iki ya da üç kaşık, isteğinize göre ne kadar kakaolu olmasını istiyorsanız o kadar kakao katacağız. İki buçuk kaşık kattım ben. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Ve kekimiz fırından çıkana kadar bunu bu şekilde bekleteceğiz. Kekimiz fırından çıktıktan sonra bunu ısıtıp üzerine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Şimdi sosunu ayarladığımız gibi kaynayana kadar böyle karıştıracağız. Kaynamaya başladı sosumuz. Altını kapatıyorum hemen. Bir kepçe yardımıyla sosumuz sıcakken Çok gibi gözükebilir ama çok değil, çekecek o birazdan. E, soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.